Coffin seni vurmuştu değil mi?
AWM fight'ı mı yapıyoruz? Tam ver 9000'i. Ver 9000'i AWM istiyorum. Coffin'in AWM fight'ı.
Verdim, arkadaşını aldım.
Hadi abi. Hadi Coffin. Bir headshot atayım da hadi yürü git. Hadi.
Doch gel lan gel.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun? Kas mı vereceksin?
Lan Doch Doch gel.
Dur dur. Çekil.
Lan rastgele var lan.
Lan çekil lan.
Nefesler tutuldu sayın seyirciler. 1v1 kalan Doch ve Coffin.
Dur şöyle bir şey yapacağım.
Zıplayarak denesene, zıplayarak denesene. O bir girişi. İki tarafta
Doch emri verdiğin an keçi vuracağım, hadi vur. <laughs> Lan dur dur şaka. Adam
Çekil aradan, aradan çekil, aradan çekil, aradan çekil.
Şu an 1v1 izliyorsunuz sayın seyirciler. Ama iki tane kör. Üstüne bir de kolları yok. Mükemmel birer vuruş geldi.
Cam basılıyor.
Doch yavşaklık yapıyor, cam basıyor.
<laughs> O da yapıyor.
She's acting like a pro.
Bir headshot atayım da hadi yürü git.
Ve kazanan kısa parmak.
<laughs> Alakam.
Alakam. Kaldırın oğlum, çocuğu kaldırın, öldü.
Ölüyorum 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 lan lan ölüyorum. Ağla gözüm. Ağla ağla gülemem bugün.
Bot.
Hayır, Doch öldü.